Sonra maça gideceğiz, deplasmana. İşte inşallah ayağın uğurlu gelir.
İnşallah.
Evet.
Ya bir sen kere geldin uğurluydu.
Öyle mi? He, bu sefer kesin olacak inşallah.
He.
Maça gidiyoruz, bize bir başarı dilekleri sunmak ister misin?
Kazanmaktan yana.
Evet.
Fakat e, ben kadroyu bilmiyorum. Çok genç e, arkadaşlar var. Özellikle ben başarılar dilerim. İsrafil Bey'e de üz, İsrafil Bey'i üzmesinler.
Evet. A Keşkem diyor musun muhtarım eski günler olsaydı?
İnşallah bu maçı da kazanır. Valla tabii ki o eski günleri ben hatırladıkça ben İsrafil'e dedim ben gelin ya beni bir on birde oynatın bir sefer.
Evet. Evet.
İsrafil bana güvenmiyor herhalde.
<laughs> Hayırlısı.
<laughs> O işin esprisi tabii de.
O da işin esprisi, evet. Baş.
Gençlere başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah Tuzluca'mız için büyük bir başarı elde ederler.
Çok sağ olun muhtarım.
Biz de mutlu oluruz.
İnşallah.
İnşallah hayırlısı olur. Takımımız inşallah profesyonele çıkar. Canı gönülden destekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, yoğun bir yağmur başladı Iğdır'da. Son yirmi dakika sonra karşılaşma başlıyor. Takımımız ısınıyor. Yoğun bir yağmur. Şu anda stadın zemini kayganlaşacak tabii ki muhtemelen. Evet Murat Bey, İsrafil Taş'tan başkanımız bugün yok. Sahada sen varsın. Ee, neler söylemek istersin? Takım hazır, ısınıyor. Yağmur şiddetini artırdı.
Kemal abi biraz heyecan var. Ee, tabii İsrafil abi inşallah aratmayız. Yağmur da var. Zemin e, kaygan. üç puanla döneceğiz Kemal abi.
Evet.
Tuzcalara üç puan hediye edeceğiz abi.
İnşallah, inşallah.
Sana da teşekkür ediyoruz Kemal abi. Kolay gelsin abi.
Evet, takımımız da burada ısınıyor şu anda. Adem Kurnaz, Serdan Çınkılıç, Emrah. Kaptan. Evet, yine bir zorlu maç. üç puan bekliyoruz.
Evet, geçen hafta üç puanı aldık. Aynı şekilde bu hafta da e, elimizden gelen neyse yenip ilçemize dönüş yapacağız.
Evet, inşallah başarılar.
Ve karşılaşma başladı. Atatürk Mahallesi Tuzluca Esnafspor karşılaşması hakemin düdüğüyle başladı. Ceza sahasına orta. Bir kafa boş kale dışarıya. Kalemde tehlike olabilir. İçeri doğru. Şut kaleci kucağına. Ercan. Sinan Sancar. Kazım. Kazım şut. Defanstan korner. Korner atışı kullanıyor Sinan Sancar. Orta. Arka doğru bir kafa gelir mi profesör? Yine dışarı attı. Atatürk Mahallesi şu anda atak geliştiriyor. Sağ tarafta ceza sahamızda tehlike. Şut yani. Offside yok. Orta. Adem. Üstten out. Atatürk Mahallesi. Ceza sahasına orta. Emrah'tan ön boş pozisyonda topu out attılar. Ceza sahasında tehlike var. Ve gol. Topu ağlarımızda. Atatürk Mahallesi bir sıfır önde. Korner atışı kullanıyor. Ceza sahasımızda tehlike. Yine top ağlarımızda. Ve bravo Er- Emrah üçüncü golü izin vermedi. Hakem işaretini verdi. Haydi diyoruz. Sinan dışarıya. Adem. Faul. Mesela vuruyor top dışarıda. Ahmet. Şimdi Adem. Adem. Birebir yakalarsa. Şut. Boşta kalan top. Haydi. Mehmet Sait. Orta. Serdan. Uzaklardan şut. Kalecinin kucağına. Rakibine sıyrıldı. Bıraktı sol tarafa doğru. Serdan. Serdan topu güzel çekti. Faul. Serbest atışı kullanıyoruz. Haydi diyoruz. Bir gol. İçeri doğru. Kalecinin kucağına. Son dakikalar artık ilk yarının iki bir sıfır yenik durumdayız. Bir kafa gelir mi? Yine profesör ve yine Adem Kurnaz bıraktı şimdi. Sinan Sancar. Muhammed. Muhammed iyi vuruyor. Muhammed. Şut dışarıya. İkinci yarının ilk dakikalarında vuruş yapıyor ve Atatürk Mahallesi durumu üç sıfır yapıyor. Ceza sahasına gelen top, seken toplar Sinan Sancar topla buluştu. Vuruş yapıyor direkten dışarıya.
Sol tarafta Adem Kurnaz kaleciyle karşı karşıya. Kaleci geçiyor. İçeriye bıraktı. Sinan Sancar boş kale ve top ağlarda, durum üç bir. Sağ tarafta Mehmet Sait Altıntekin orta. Adem Kurnaz kafayı vuruyor. Kalecinin kucağına. Sinan Sancar bir ara pası ceza sahası içerisine. İçeriye orta. Muhammed vurdu, kaleci. Boşta kalan top. Şut ve top dışarıda. Sinan Sancar. Ercan Bertan. Sinan Sancar yaklaşık kırk metre. Şut. Kaleci ayaklarıyla. Pasajı kullandı korneri. Mehmet Sait Altıntekin orta. Bir kafa Muhammed'den, top dışarıda. Mehmet Sait Altıntekin uzaklardan şut. Top out'a gidiyor. Maçın son dakikaları karşı karşıya ve top ağlarımıza gidiyor. Durum dört bir oldu. Ceza sahası içerisine Erdan vurdu, out.